Zayıf bazlar su içerisinde yüzde yüz iyonlaşmaz. Bunun için de iyonlaşma dengesi yazılır ve denge sabitinde maddelerin derişimleri yazılarak oradan O H iyon derişimi bulunur. Daha sonra da pH'e geçilir. Tüm çözeltilerde pH artı pH eşittir on dört olduğundan oradan da pH'e geçiş yapılır arkadaşlar. E, gram miktarı verilmiş, buradan molüne ulaştık. Molarite eşittir mol sayısı bölü hacimden de molaritesine ulaştık. sıfır virgül sıfır beş molar amonyak varmış. O zaman hiç yok hiç yok başlangıçta. Harcanan miktarına x molar dersek x molar x molar oluşur. sıfır nokta sıfır beş eksi x kadar burada varsa x kadar x kadar burada vardır. Denge sabitinde bunu yerine yazarsak artık derişimleri x çarpı x bölü sıfır nokta sıfır beş eksi x, toplama çıkartma işlemi dengede her zaman ihmal ediliyordu arkadaşlar. X'i buradan ihmal ettik. Buradan da x kare eşittir on üzeri eksi altı çıktı. X eşittir on üzeri eksi üç çıktı. X dediğimiz hidroksit iyonunun derişimiydi. O zaman pOH değeri eksi logaritma on üzeri eksi üçten üç çıkar. Tüm çözeltilerde pH artı pOH eşittir on dört olduğu için pH eşittir on bir.